Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Bloxburg'un ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bir gerçek hayat oyunu arkadaşlar. Welcome to Bloxburg diye geçiyor oyun Roblox'ta. Oyun yirmi beş Robux'luk bir oyun. Ben de satın aldım, bakayım güzel mi? Çok güzel bir gerçek hayat oyunu. Bayağı geliştim ben. Ee, bayağı video çekmeden oynadım. Görmüş olduğunuz gibi bir tane araba aldım ve kendime güzel bir ev yaptırdım. Şöyle güzel bir. Önce evimi şey yaparak başlayalım. Öyle görmüş olduğunuz gibi. Şurası böyle televizyon odam. Böyle bir odam var. Böyle bir küçük bir mutfağım. Burada halımız, masamız var arkadaşlar. Işıkları açalım hemen. Böyle küçük bir oda yaptım buraya da. Kapıyı kapatalım. Sonra burada da lavabomuz var arkadaşlar. Banyo beraber. Böyle güzel bir yer, güzel bir ev yaptım. Normalde oyunun verdiği ev farklı oluyor arkadaşlar. Ben o evi yıktım. Kendim dizayn ettim, kendim yaptım. Böyle güzel bir ev yaptım arkadaşlar. Sonra böyle bir araba aldım. Ee, bu oyun biraz daha çok görmüş olduğunuz gibi fatura gelmiş. iki yüz doksan iki lira ödedim. Köşede görmüş olduğunuz gibi sol alt köşede altı bin sekiz yüz elli sekiz liram varmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir oyun. Oyunu bayağıdır oynuyordum. Videosunu çekmeyi düşünüyordum. Aksadı falan. Oyuna bayağı bir girmedim. Bir, bir ay iki ay falan. Sonra dedim neden videosunu çekmeyeyim. Eğer çok sevilirse ikinci bölüm falan da gelebilir. Çok güzel değişik meslekler var arkadaşlar. Evinizi böyle şey yapabiliyorsunuz. Yani dizayn edebiliyorsunuz. Sonra çok güzel çalışma yerleri, meslekler var. Ben oto tamirde çalıştım, mekanikte çalıştım. Sonra nasıl desem işte bayağı para yaptım. Bütün meslekleri size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir arabam var. Arabayı da bayağı almak için uğraştık bayağı. Buradan görmüş olduğunuz gibi evi böyle dizayn edebiliyoruz. Burada arabalar, her şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler var. Ben bu arabayı yanlış hatırlamıyorsam yirmi beşe aldım diye hatırlıyorum. Aynen yirmi beş bin liraya bu arabayı aldım arkadaşlar. Şöyle bisikletler falan scooterlar. Daha güzel arabalar da var tabi. Paramızı biriktirirsek şu, şunu düşündüm arkadaşlar. Şöyle bir dört çarpı dört ya da şöyle bir araba gibi bir şeyler düşündüm. Bakalım duruma göre çalışarak paramızı kazanarak onları da halledeceğiz. İnşallah şöyle hemen geçelim. Şöyle bir çift kapı yaptım buradan arabamla. Şöyle gidelim hızlıca.
Evet, kapıyı önce kapatmamız lazım. Şöyle binelim bakalım. Ne oldu ya? Bir sıkıntı oldu arkadaşlar, bir dakika. Bu çocuk benim yanıma gelmek istiyor da niye oturamıyor ki arabama bu benim? Gelecek mi acaba? Niye binemiyor ya? Bindi mi? Allah Allah. Şu kapıyı kapatalım. Bunda bisikleti varmış herhalde. Çocuk bir dursana yerinde ya. Allah Allah. Bu neymiş ya? Şöyle bir şey atalım şuna. Bayağı ay açlığımız falan bayağı şey olmuş. iki dakika evde yemek falan yiyeyim ben. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam bir gerçek hayat oyunu, roleplay oyunu. Güzel bir oyun. Ben bu oyunu bayağı sevdim. Bayağıdır da almayı düşünüyordum bu oyunu. İyi oldu bence de. Yanlış yaptık. Bu oyunda işte biraz böyle sıkıntılar var işte. Halledeceğiz bunları. Sıkıntı yok. Hemen şöyle alalım. Karnımızı hemen hızlıca doyuralım. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu karnımız doyurdu şu an. Enerji var. Bu yıkanma oluyordu. Hemen şöyle bir yıkanalım. Temizlik oluyordu aynen. Enerji burada da artıyormuş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her türlü şekilde her şey yapılabilir. Fan da galiba televiz- eğlence oluyor. Televizyon izlerken falan. Öyle oluyordu. Evet, şöyle hızlıca hemen halledelim. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi böyle televizyonumuzu açabiliyoruz. Böyle izleyebiliyoruz falan. Güzel bir şey bence. Burada enerjimiz de doluyor görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. Biraz bir ücreti var. yirmi beş Robux diye. Pek de bir şey değil yirmi beş Robux. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Eğlenceyi de doldurmaya pek gerek yok gibi. Şöyle gidelim.
Hemen şu meslekler vardı galiba. Onları halledelim. Meslekleri göstereyim. Aha, korna tuşunu arıyordum. O da buymuş. Öyle görmüş olduğunuz gibi bir oyun arkadaşlar. Ben oyunu çok bayağı beğendim. Oyun bayağı güzel. Ee, bayağı çalışarak araba aldım. Onu yaptım bunu ama, e, videosunu çekmeyi düşünüyordum. Dedim biraz gelişeyim ondan sonra çekeyim falan. Görmüş olduğunuz gibi burada pizza dükkanı var. Pizza şeyi yapabiliyorsunuz. Yani kuryecilik diyeyim size. Ha, buraya yeni bir şey gelmiş. Burası yoktu. Bakalım neymiş burası. Aynen arkadaşlar, burası yoktu böyle. Aa, güzel eşyalar falan gelmiş böyle. Bu bir şeye özel mi geldi acaba? Ben de tam bilmiyorum. Ne güzel bir şeyler gelmiş. İyi, güzel olmuş buraya. Bayağıdır girmediğim için artık unutmuşum. Şurada görmüş olduğunuz gibi mekanikte çalışıyorum ben. Mekanik, oto tamiri kısacası. Şöyle üstümüzü çektik hemen. Size biraz göstereyim arkadaşlar. Şöyle boyayı alıp boyayı, araba boyası. Daha doğrusu burası bir motor tamirhanesi gibi, motosiklet tamirhanesi gibi bir şey. Şuradan bakabiliyorduk iş şeyimize. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi işte bir arabadan mesela altmış yedi dolar aldım gibi. Mesela level on dört olmuşum arkadaşlar. Bayağı oynadım ki o kadar. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz, görmüş olduğunuz gibi iki yüz altı tane motor tamir etmem lazım level on beşe geçmek için. Hep bunu yaptım. Hep bu mesleği yaptım. Ee, paramızı buradan kazandım. Evi yaptırdım. Arabayı aldım. Güzel bir oyun böyle. Diğer meslekleri de göstereyim kısacası hemen hızlı bir şekilde. Öyle arabaları boyuyorsunuz. Sonra şurada yağ oluyor. Yağ koyuyorsunuz arabanın arabasına falan. Böyle bir mekan burası. Bura güzel. Ben burayı beğendim. Burada çalışmıyoruz. İyi. Burada böyle paramızı alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. yedi bin liram var. Güzel. Biraz param var. Görmüş olduğunuz gibi bura McDonald's diyelim. Burası kuafördü yanlış hatırlamıyorsam. Yok, burası mobilyacı aynen. Aynen, bir ara mobilya falan da alabiliriz arkadaşlar. Bakarız duruma göre. Kuaför var, sonra Burger King var. Başka bayağı şeyler var. Şurada görmüş olduğunuz gibi Night Club var. Gece kulübü tarzı şeyler. Bir oraya da bakalım istiyorsanız hemen şöyle. Ee, müzik bayağı yoğun.
Böyle bir yer. Hemen çıkmam lazım telif yememem için. Şöyle hemen hızlıca kaçıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle ayrı bir yer. Her şey, şu an şehri tanıtıyorum ben birazcık. İşte yürüyerek falan gidip geliyorduk. Onu bunu yapıyorduk, şunu. Tabii ki de bayağı yürürken yoruluyordum. Arabayı aldım. Çok iyi oldu. Bayağı güzel oldu. Burada spor salonu arkadaşlar. Burada gelip vücut yapabiliyorsunuz. Çalışıyorsunuz burada. Burada görüyorsunuz level dört olmuşum. Atletik. Burada çalışıyoruz. Onu yapıyoruz. Bunu falan filan. Böyle bu arada kıyafetim nasıl? Takım elbisem çok güzel değil mi? Yorumlarda belirtin. Hemen şöyle. Şurada market arkadaşlar. Burada çalışmayı da göstereyim. Böyle bayağı bu dükkanlarda tek tek çalışmayı şimdi ayrı ayrı bir video yaparım. Bir gün McDonald's'ta çalışırım. Bir gün Burger King'de falan filan. Böyle poşetleri çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunları geçiriyorsunuz hızlıca. Geçirdikten sonra böyle diyorsunuz ve o müşteri gidiyor. Buranın da olayı böyle. İş yerlerimi göstereyim şöyle. Mekanikte level on dördüm. Ee, bakkal kasiyerlerinde level altı olmuşum. Sonra baya baya şeyler yapmışım. Balıkçılığı falan hiç yapmamışım falan filan. Bir şeyde hep level arttırdığım için hep oradan gitmek istedim. Burada görmüş olduğunuz gibi kuaför. Burada Burger King'di. Burada arkadaşlar ee, çöp şirket, çöp çöpçüler diyeyim direkt yani. Sokaklardaki şeyleri temizliyorlar işte. Öyle bir olayı var. Bu sonra yani bayağı güzel bir oyun. Bayağıdır girmiyordum. Yani oyun, bu oyuna hepinizin gelmesini tavsiye ediyorum. Mesela beni davet ediyormuş falan. Şu çocuğun yanına gidelim mesela. Bak bisikleti burada kalmış. Şöyle bir gideyim. Burada bir, oyunda bir kasma olabilir arkadaşlar. Şu an neden oldu anlamadım ama çok büyük yapılar olduğu için olabilir. Adamlar gidiyorlar koca koca evler diktikleri için. Böyle kasması normal. Oo, bu araba çok iyiymiş be. Ha, benim o gösterdiğim araba işte arkadaşlar. yüz yetmiş binlik olan. Gel lan gel. Bu niye binemiyor ya? Bu çocuk. Neyse o biner herhalde. Hemen Ben bunu familyeye davet ediyorum ama bu kabul etmiyor galiba. Aa, çözümü buldum arkadaşlar. Gel bakayım, dur çocuk, dur dur. Bunu nasıl şey yapıyorduk ya? Ha, olmuş. Şimdi binebilir büyük ihtimal. Hakim bindi, tamam. Bakın görmüş olduğunuz gibi insanlar güzel güzel evler dikiyor. Bu o çocuğun evi galiba. Ha, evinin içine gidelim bakalım. Bu çocuğun evi böyle. Vay. Bu arkada, bu arada arkadaşlar <laughs> bu evi ben böyle yaptım. Arkadaşım arkadaşlar. Bir arkadaş benim o. Kuzenim arkadaşlar o benim. Büyük böyle evini ben yaptım böyle. Ben bu oyunu seviyorum, böyle güzel şeyler falan yap. Lan şu duvar yıkılmış mı ne olmuşsa. Ya evin istediğin gibi tasarlama olayı falan çok güzel olmuş da bu buralara kapı falan eklemiş böyle. Gerek varsa burayı da yıkmış. Neyse. Demek ki bir şey yapacak. Hala şu an kayıt devam ediyor mu? Kayıt devam ediyormuş. İyi durmamış. Hemen benim evimi de şöyle bir son kez gezelim arkadaşlar. Ben oyundan anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok bir şey yok dediğim gibi. Yani biraz daha fazla meslekler gelebilir. Güzel şeyler olabilir. Gelirse çok güzel olur. Yani benim evde kaybettik ama artık neyse, şurada videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadardı. Bu bir şehri tanıtma videosu gibi bir şey oldu. Bence güzel bir video oldu. Hepinizi bu oyuna bekliyorum. Bence çok güzel bir oyun. Gelin bir görün. Güzel bence. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.